Sellem. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah bu akşam yapacağım helal kazanç hakkındaki sohbeti önce nefsime istifade etmeyi, sonra sizlerin de bu yapacağımız sohbetten faydalanmanızı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, ömür su gibi akıp gidiyor. Bu yılki Ramazan ayımız bugün on sekizinci gününü elhamdülillah Allah'a hamdolsun bitirdik. on dokuzuncu güne girmek, girmekteyiz. Allahu Teala bu Ramazan ayı kendisinden memnun olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, ifade ettim ya, su gibi ömür gidiyor. Allah öyle bir güzellik verdi ki, böyle bir Ramazan da yakın zamanda ben şahsım görmedim. Havanın uygun oluşu, sıcaklığın normal oluşu, yani insanları bıktıracak bir durum yok. Değerli kardeşlerim, fert ve toplum hayatımızın huzurlu ve düzenli bir şekilde devam edebilmesi için mutlaka yerine getirilmesi gereken temel ilkeler ve değerler vardır. İşte bu değerlerden bir tanesi de Müslüman için helal kazanç diyor Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala. Çünkü okuduğum vaazın başındaki ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ min dabbetin fil erdi illa alallahi rızkuha. Allah fermanında şöyle buyuruyor. Her canlının rızkı Allah'a aittir. Allah garanti ediyor. Yarattığı zerrede bütün canlıların rızkına Allah kendisini kefilim diyor değerli kardeşler. Onun için bizim rızkımıza Allah kefildir. Bizden Allahu Teala'nın istediği nedir?
Peygamber Efendimiz'e bakıyoruz. Külü veşrebu ve la tusrifu. Yiyin için israf etmeyin. Bu Ramazan ayında değerli kardeşlerim, dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de uzun süre aç kalıyoruz. Hiç doymayacak gibi yemekler hazırlıyoruz. Bunlar mesajdır, iyi alalım. Çok yemek yapıyoruz, bunları yiyemiyoruz, israf edelim, dökmeyelim. Allah'ın sevmediği hususlardan rızka kefil olan Allah diyor ki, yiyin için israf etmeyin. Şimdi değerli kardeşlerim, fert ve toplum hayatımızda huzurlu ve düzenli bir şekilde devam edebilmesi için mutlaka yerine getirilmesi gereken ilkeler ve değerler vardır. Bu değerlerden bir tanesi de helal kazançtır. Dünyada huzur istiyorsak, bereket istiyorsak, musibetlerden emin olmak istiyorsak, helal kazanca oldukça dikkat etmemiz lazım. Şimdi bakıyoruz, İslam'a bakıyoruz, Peygamber Efendimiz'e bakıyoruz, yaşantılarına bakıyoruz. yirmi sene, otuz sene önceye bakıyoruz. otuz sene önce, yirmi sene önceye baktığımızda toplumumuzda bu kadar açıkta orucunu yiyenler yoktu. Şimdi bakıyoruz ki dikkatimizi çekiyor. Bunları söyleyeceğiz. Söylemezsek Allah bize soracak. Neyi soracak? Haksızlık karşısında susarsak, bir yanlış karşısında gerçekleri söylemezsek Allah bizi sorumlu tutacak. Şimdi bakıyoruz ki camiye olan cemaatten daha fazla dışarıda oruç tutmayanlar var. Bu bir hastalıktır. Bunu araştırsak ki İslam'a baktığımız zaman da neden bu gençlerimiz, bu yaşlılarımız bu kadar insan orucunu bozuyor durumunu bir araştırsak <clears throat> göreceğiz ki, göreceğiz ki bu kişiler yediklerine dikkat etmediklerinden, helaldan uzaklaştıklarından Allah da işte onları İslam'dan, ibadetten, emirlerinden uzaklaşıyorlar değerli kardeşler. Kainatta olan olaylar hiçbiri kendiliğinden olmuyor.
Bugün depremlerin olması, yağmurun az yağması veya çok yağışın olması Allah-u Teala'nın yeryüzünde insanların uyanmaları için onlara bir işaret veriyor. Diyor ki ey kullarım, ben sizin <clears throat> rızkınıza kefilim. Müslümanlara sesleniyor. Hristiyanlar zaten bu kapsama girmiyor. Biz inandığımız için zaten Müslüman için oruç şarttır. İnanmayana bu kapsama girmiyor değerli kardeşler. Biz inanıyorsak çoluğumuza, çocuğumuza yedirdiğimize bakacağız. Bir örnek vereceğim. Şurada bir hayvan ölse, bir hayvan ölse, kedi diyelim veya farklı bir hayvan. İki gün, üç gün orada dursa ne yapar? Kokusu etrafı rahatsız eder. Biz hemen ne yaparız? Bu koku rahatsızlık veriyor. Hemen bir önlemini alırız. Şimdi biz Müslümanlar olarak bu oruç tutmayanlarla ilgili biz ne yapıyoruz? Ne önlem alıyoruz? Çocuğum oruç tutmuyor. Ne yapıyorsun? O çocuk için çalışıyorsun, uğraşıyorsun. Bir düşün, bir bak. O çocuğuna helal yedirdin mi? Allah'ın emrettiği ölçülerde. Ne diyor Cenab-ı Allah? Her canlının rızkına kefilim diyor. Rızkı helal ve temiz olmalıdır diyor. Herkes çalıştığının karşılığını görecektir diyor. Bir de Peygamber Efendimiz buyuruyor. Helal belli, haram belli. El helalu beyinu vel haramu beyinu ve beynehuma müştebihat. Değerli kardeşlerim, helal haram bellidir. Bir de şüpheli olanlar var. Acaba helal mi haram mı? Bunlardan da diyor kaçınacaksın. Dinimiz o kadar hassastır. Bizim bu durumumuz, bu hale gelmemiz helaldan haramdan uzaklaşmamızdandır. Bu pahalılıklı, bu pahalı ortamın, Kur'an'a göre konuşuyoruz. Önümde ayet, hadise göre sizlere ifade ediyoruz. Ne diyor? Eğer diyor helala harama dikkat edilmez ise hastalıklar çoğalacak. Büyüklere saygı azalacak.
Evlat anayı babayı dinlemez hale gelecek. Neden bu? Helala harama dikkat edilmediğinde. Orada bir hayvan öldüğünde kokusunda rahatsızlık hissediyorsun. Ey Müslüman, şu toplumda oruç tutmayanlardan rahatsız olmuyorsa o zaman sende de bir eksiklik var. Bizde de bir eksiklik var. Gideceğiz o kişilere, ilgileneceğiz, söyleyeceğiz, anlatacağız. Ama bakıyorsun değişmiyor. Neden ne? Neden? Haram, haram, haram. Haramın binası olmaz. Yediğimize, içtiğimize bakacağız. Toplum kendiliğinden düzelecek. Hazreti Ömer dönemindeki bir olayı size anlatayım. Hazreti Ömer adaletiyle ün yapmış halifelerden bir tanesi. Topluyor Müslümanları, diyor ki herkes zekatını tam verecek. Herkes helala harama son derece dikkat edecek. Bu şekilde bir karar alıyor Hazreti Ömer, Halife Ömer. Baktı ki toplum bozuluyor. Baktı ki toplumun içinde sıkıntılar var. Ne yapıyor Hazreti Ömer? Topluyor Müslümanları, diyor ki burada bir sıkıntı var, bunun çözümüne bakacağız. Nasıl bakacağız? Herkes zekatını tam veriyor, yediğine içtiğine bakıyor. Hakkı olmayan bir şeyi almayacak diyor. Kural koyuyor Hazreti Ömer. Sıkıysa al. Ne yapıyor? Aynen uyguluyor. Ondan sonra bir gün fakirlere sadaka için bir mekana duyuru yapıyor. Ben diyor hazineden belirli bir miktarda altın, akçe falan yere koyuyorum. İhtiyacı olan o hazineden ihtiyacı kadar alacak. Bakıyor ki bir sene toplum o kadar düzeldi ki Hazreti Ömer'in aldığı bu karardan sonra bakıyor ki o koymuş olduğu ihtiyaçlıların alsın dediği o hazineden alan yok. Bir sene daha aynı koyuyor. Yine alan yok. Topluyor şeyi, o topluluğu. Diyor ki ey Allah'ın kulları, peygamberin ümmeti, bak sizin halala harama dikkat etmenizde, zekatınızı tam vermenizde, Allah'ın emirlerine tam uymanızdan dolayı bu insanlar öyle bir duruma geldi ki fakir toplumumuzda yok.
Zekat verecek insan kalmadı. Koyuyoruz hazineyi, almıyor. Adam korkuyor. Osmanlı döneminde de değerli kardeşlerim, hani elli sene dedik, otuz sene önce dedik veya daha fazla, cami önlerinde veya sokaklarda sadaka taşları var idi. Zenginler oraya para koyardı. Bizim ecdadımız zenginler oraya para koyardı. Kişiler ihtiyacı kadar alırdı. Fazla almıyor. Olmayan da buradan alsın diye almıyor. O kadar helala harama dikkat ediyor. Şimdi değerli kardeşler, size bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Burada biz böyle bir şey bugün de yapsak, ya bırak öyle bir şey yapmayı, cebindeki parayı bıraksa, bir daha yarım saat sonra gelsen veya cami önünde ceketini asmaya korkuyorsun. Bak ne hale geldi. Neden bu hale geldi? Bu hale gelmemizin nedeni bozulduk. Haram yedik. Çoluğumuza çocuğumuza haram yedirdik. Kul hakkına riayet etmedik. Bir daha tasarruf etmezsek, israf eden toplumları Allahu Teala helak ediyor. İbrahim Aleyhisselam'a Allah çok büyük nimet verdi. Allahu Teala İbrahim Peygamber'e o kadar bolluk verdi ki İbrahim Peygamber bu bolluktan dedi ki çok bu nimetler. Ona dedi ki sen biraz israf edersen, israf edersen bu nimet azalır. Hakikaten yiyerek, ayakta yürüyerek gezdi. O yediği nimetlerden dökülme oldu. Baktı ki hakikaten Allah hikmetine binaen peygamberlere, Allah dostlarına bazı şeyleri Allah gösteriyor, gösterdi. Demek ki biz toplum olarak israftan da kaçınmamız lazım. Eğer huzur istiyorsak, rahat istiyorsak helala harama dikkat edeceğiz. Musibetlerden emin olmak istiyorsak helal yemeye çalışacağız. Bir ayet-i kerimesinde Allah şöyle buyuruyor. İn teuddu nimetallahi la tuhsuha innallâhe legafurur rahim. Habibim Ahmet Resulüm ya Muhammed, mümin kullarına söyle.
Allah'ın nimetlerini o mümin kulların saymaya kalksa bunları sayamazlar. Hakikaten öyle. Cenab-ı Allah'ın bak Ramazan ayı sofralarımıza bakalım. Ne büyük bereketler var değerli kardeşlerim. Bu kadar nimetleri bize veren Allah'a karşı şükrümüzü ifade etmezsek Cenab-ı Allah bu nimetleri bizden alır. Ben Arabistan'a görevli gittik, hac görevlerine gittik. İlk gittiğim sıralar baktım ki Araplar bir kanun var. Vatandaş korkuyor orada bir hırsızlık etmek, kol kesmek. Baktım sonra sonra oradaki Müslümanlarda da kol kesme de olsa bu şeyler, hırsızlık olayları, helaldan uzaklaşma orada da görüldü. Toplumda baktım ki daha sonra daha farklı tedbirler, gerek yurt dışından gelenler olsun dışarıdan, gerek yerli halkında olsun. Ne oldu? Onlar da İslam'dan uzaklaştığı için tedbir almaya başladılar. Oysa ki Allah dostundan biri diyor ki elli sene sonraki gençliği anlatıyor hikmetine Allahu Teala. Ona o feraseti verdi, anlatıyor. Bakıyor ki o gençliğin durumu çok vahim. Şimdi biz peygambere bakıyoruz. Ahir zamandaki alametler var. Neler bunlar hocam? Erkekler kadınlara benzeyecek. Yani farklı farklı şeyler var. İşte çok kazanç olacak. Bakacaksın yılda bir adamın büyük bir gelir elde ediyor. Yıl sonunda bir hesap çıkarıyor. Gelir geldiği gibi gidiyor. Nereye gitti belli değil. Çünkü bereket yok. Bunun nedeni ne? Helaldan uzaklaştığımızda, bir de israf ettiğimizde bunlara dikkat edeceğiz. Bir ayetlerinde de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ve külü mimma razakakumullahu helalen tayyibe vettekullâhellezî entüm bihi müminun. Burada Allahu Teala ben size anlatmaya çalıştığım rızıktan bahsediyor. Hangi rızıktan? Helal rızıktan. Habibi Muhammed, Resulüm ya Muhammed. Benim mümin kullarıma söyle, Allah'ın size rızık olarak yarattığı şeylerden helal ve temiz olanlar, olanlardan yiyin için.
Toplumda huzur istiyorsak, rahat istiyorsak, çoluk çocuğumuzun bize saygılı olmasını, bu gençliğin güzel bir yere gelmesini istiyorsak helal harama dikkat edeceğiz. Şimdi bir konuyla beraber vakit yaklaşıyor. İmam-ı Azam'ın babası Sabit bir gün dere nehir kenarında abdest alırken bir elma su ile akıyor geliyor. İmam-ı Azam'ın babası bakıyor elmaya, bunu yemezsem su alıp götürecek, zayi olacak. Buna ısırıyor, yiyor. Bir süre sonra tükürme ihtiyacı duyuyor İmam-ı Azam babası Sabit. Tükürüyor, bakıyor ki kan geldi. Bu sefer Sabit İmam-ı Azam'ın babası araştırıyor. Diyor ki bu elmanın sahibini ben bulacağım. Niye araştırıyor? Ağzından kan geldiği için. Ne yapıyor? Araştırma yapıyor. Gidiyor adamı buluyor. Adam diyor ona ki benden helallik istiyorsan belirli bir süre benim yanımda çalışacaksın. Çalışıyor Sabit İmam-ı Azam babası. Daha sonra diyor ona ki benim bir şartım daha var sana. Nedir bu? Bakıyor ki bu takva bir insan, güzel bir insan. Benim diyor bir kızım var. Gözleri kör, kulakları sağır. Ondan sonra yürüyemeyecek bir durumda ama tamam diyor, kabul ediyor Sabit İmam-ı Azam babası. Daha sonra kararlaştırıyorlar, düğün oluyor. Bakıyor ki Sabit odaya giriyor, evleniyorlar, nikah kırılıyor, kıyılıyor. Bakıyor ki bu odaya girince bakıyor ki bu kadının gözleri görüyor, kulakları işitiyor. Ondan sonra aya ayaklarına bakıyor, sağlam, her şeyi sağlam. Çıkıp gidiyor, burada bir yanlışlık var diyor. Ondan sonra değerli Müslümanlar, ondan sonra bu işte diyor bir yanlışlık yok. Benim kızım harama bakmadı. Kulakları haramla işitmedi. Ondan sonra gözleri harama bakmadı. Bir de harama ayakları gitmediği için bu Bak işte değerli kardeşlerim, helala riayet eden İmam-ı Azam'ın babası helala bu şekilde riayet ettiği için ondan meydana gelen çocuk, bakıyorsun ki Hanefi mezhebindeki fetvalara, şeylere bakıyorsun ki İmam-ı Azam. Neden böyle meydana geliyor? Helala harama dikkat ettiğinden, israf etmediğinden değerli kardeşlerim. Hiçbir şeyi küçümsememek lazım değerli kardeşlerim. Aha geldik gidiyoruz. Ömrümüz su gibi akıyor. Gidenden bir haber yok. Dünyaya geldiğimizde ne yapıyoruz? Çıplak bir şekilde geliyoruz. Bir örtüye sarılıyoruz. Giderken de bir kefenle beraber gidiyoruz değerli kardeşim. Dünyada bir şey getirmiyoruz. Dünyada, mezarda bizim ışığımız, aydınlığımız, nurumuz Hazreti Kur'an emirleri, Allah'ın emirleri, Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnetlerine uyacağız, İslam'ı yaşayacağız. Cenab-ı Allah bize bugünden tezi yok. Uyanmayı nasip etsin. Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılıp nehirlerinden uzaklaşmayı bize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, çok dua edelim. Gençlerimize dua edelim. Buradaki oruç tutmayan insanlara dua edelim. Allah hidayetler versin. Çünkü Cenab-ı Allah'ın musibetleri geldi mi, yağmur yağdı mı, toplum üzerine geliyor. Kişi üzerine değil. Bizim bugün kıtlık oluyorsa, su azlığı oluyorsa, bu yapılanların karşılığını Allah bize dünyada gösteriyor. Onun için çok dua edelim. Allah bizlere uyanmayı nasip etsin. Burada yaptığım nasihata eksiğim varsa, eksiğimle beraber Allah kabul eylesin, rızasına uygun eylesin. Dünyadaki bütün Müslümanların uyanmasını Allah'ın nasip etsin değerli kardeşlerim. Bize bir şey oldu, bakıyoruz eskiden bir şey görsek tepki verirdik. Şimdi tepki olayı da kaldı. Yok denecek kadar azaldı. Yani yaşlılarımıza soralım, eskilere karşı saygı, sevgi bugün var mı? Evladın babaya, Olan saygısı bugün var mı? Neden yok? İşte biz helala harama dikkat etmediğimizde. Allahu Teala israftan bizleri korusun. Helala harama uymayı, haramdan kaçınmayı, helal yollardan kazanmayı bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Allah gaflete, dalalete dalmış insanlara hidayet nasip eylesin.
Amin. Amin.
Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.
Allahümme salli.